Poncik Play. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen arkadaşlar Flicker devasa paketini alacağız. Ve yeni gelen mini oyuna bakacağız. Ama arkadaşlar önce gördüğünüz gibi yılbaşı güncellemesi bitti. Bütün karlar artık eridi arkadaşlar. Ben fazla vakit geçiremedim P K X'de. Bu yüzden üzüldüm arkadaşlar. Siz de üzüldünüz mü? Evet arkadaşlar, ama başlamadan önce kanalımız yüz bin aboneye çok yaklaştı. Çok teşekkür ederiz yardımlarınız için. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte yeni pakete bakalım. Evet arkadaşlar, şık Flicker paketine bakacağız şimdi önce. Evet arkadaşlar, Flicker'ın uçağı böyle. What? Vay canına arkadaşlar, böyle dönüyor. Bakın arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi böyle uçalım biraz. Evet arkadaşlar, bundan sonra şimdi Flicker'ın paketinde ise Flicker seti var. Bu kıyafeti tabii ki de. Ve hemen alacağız böyle. Evet, böyle bir çanta veriyor. Aa, arkadaşlar çok iyi. Böyle bir şey veriyor ve maske veriyor. Arkadaşlar böyle yine pantolon veriyor. Sanırım cebinde su mu var? Evet, böyle bir ceket veriyor ve ayakkabı. Evet arkadaşlar, kıyafetimiz böyle böyle bir ayakkabısı var ve çantasında da bir böcek deseni var böyle. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu oynayacağız. X D Champions. Evet, yeni uçağımızda gidelim arkadaşlar. Nerede olduğunu kaçırdım. Heh, burada. Evet arkadaşlar, binebiliyorlarsa binsinler. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Diğer ponçikler bize yetişsin diye böyle. Evet, X D Champions arkadaşlar, geldik. Evet. Ben geri gidince sadece bir kişi kalmıştı ve üç saniye vardı. Ben geri gidince istemeden yani bütün herkes de orada kaldı. Çok kötü yaptım. Evet arkadaşlar, herkese bol şanslar. <laughs> Ne oluyor? Olamaz. He, ses belli oldu. Ah. Ama bir canım gitti maalesef. Evet, bu biraz zor. Evet, bir canım yok arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar sanırım ben biraz körüm. Evet, körüm. Evet, ponçikleri izleyelim. Geçtiler arkadaşlar. Evet, sonuçta level bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazandılar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.